Son zamanlarda İncil'in muhtevası ile ilgili ilginç fikirler ve görüşler ortaya çıkıyor. Yani İncil aslında İsa'nın sözlerinden ibarettir veya işte İncil'in bir kısmı aslında İncil'dir, diğer kısımları İncil değildir gibi bir takım söylemleri biz duyuyoruz. Bu çalışmada buna bakacağız işte inşallah. Bu meseleye bakarken tabii en önemli rehberimiz ve çıkış noktamız İncil sahipleri ya da İncil ehli Allah'ın onda indirdiği ile hükmetsinler ayeti olacaktır. Bu ayet aslında başlı başına İncil'in muhtevasına ve içeriğine dair en önemli verileri verir bize. Ve İncil'in sadece İsa'nın sözlerinden ibaret olmadığını veya bir kısmının İncil olarak değerlendirilemeyeceğini, kapsayıcı bir ifade olarak İncil ehlinin İncil diyebildiği kitabın tamamının Allah'ın indirdiği kitap olduğunu bize gösteriyor. Her şeyden önce bu ayet aslında bir gerçekliğe işaret eder. Bu ifadeden aslında üç tane sonuç çıkarabiliriz. Bir, İncil diye bir metin olduğunu ve o metne sahip olan bir topluluk olduğunu ve o metinde Allah'ın indirdiği şeyler, yani hükümler olduğunu biz rahatlıkla anlayabiliriz. Yani en açık haliyle budur. Yani İncil var, İncil'in ehli var, bir topluluk var ve o topluluk için bu ilahi bir referans kaynağıdır. Bu ontolojik bir gerçekliktir. Bir dönem bir kitap indirilmiş ve insanların bunu kabul ettiğini gösteren güçlü bir tanıklık içerir. Eğer böyle bir kitap olmasaydı Kur'an'ın bu ifadesi de anlamsız olurdu. Dolayısıyla biz biliyoruz ki evet, İncil diye bir kitap var ve onu ilahi bir referans kaynağı kabul eden bir topluluk var. Yani İncil sahipleri veya İncil ehli. Bu ifade aynı zamanda İncil'in Allah tarafından indirilmiş bir kitap olarak tanımlamamızı ve değerlendirmemiz gerektiğini de gösterir. Bilginin kaynağı açısından da kapsayıcı bir ifadedir bu. Şimdi ayeti isterseniz biraz öğelerine ayıralım ve bir bir bakalım. Yani İncil'in ehli ya da İncil ehli Allah'ın onda indirdiğiyle hükmetsinler. Biz İncil ehli ifadesine baktığımızda ifade muhatabın metni kutsal kabul ettiğini ve Kur'an'ın da bunlara hitap ettiğini gösteriyor. İncil ehli dolayısıyla bu kitabı kutsal kabul eden bir muhatap var ve Kur'an ise bunlara hitap ediyor. Onunla hükmetsinler ya da onda indirilen ile hükmetsinler. Bu ifadeye baktığımızda da yine açıkça ona inananların onda indirilen ilahi buyruklarla yükümlü tutulduğunu gösteriyor bize. Ehli kelimesi de ayrıca İncil'e sahip olanların, ona iman edenlerin bu kitaba dair sahiplik ve otorite taşıdığını da gösterir. Gelelim aslında burada en önemli ifadeye. Onda indirilen ile hükmetsinler.
Şimdi bir metin var, bir kitap var, bir topluluk onu kutsal kabul ediyor, ilahi bir referans kaynağı kabul ediyor. Ve Allah Teala diyor ki Allah'ın onda indirdiği ile hükmetsinler. Bu tek başına, başlı başına kapsayıcı bir ifadedir. Yani o kitabın içinde ne varsa Allah'ın onda indirdiği de odur ve siz onun ile hükmedin der. Yani içindeki bir kısmı değil Allah'ın onda indirdiği. Allah'ın onda indirdiği kapsayıcı bir ifadedir. Bu ifade her şeyden önce metne dair bir doğrulama görevi görür. Bime enzelallahu fihi ifadesi İncil'de mevcut olan hükümler ile Allah'ın onda indirdiği yani vahiy arasında bir özdeşlik kurar, aynılık. Ve onda indirilen ifadesi aynı zamanda İncil'in Allah tarafından yani Allah'ın sözü olduğunu da doğrulayan bir ifadedir. Yani İncil Allah'ın iradesinin bir tecellisidir bu noktada. Bunu ifade eder. Sadece bu ayet tek başına İncil'in yalnızca İsa'nın ağzından dökülen sözler olmadığını, yani bununla sınırlı olmadığını, İncil'deki tüm içeriğin ilahi kaynaktan geldiğini işaret eder. Hem teolojik hem mantıksal zorunluluktur bu aslında. Bu ayetten yaptığımız çıkarım. Bu ayetten başka bir şey çıkaramazsınız. Konuyu toparlarsak şunları söyleyebiliriz. Kur'an Allah'ın onda indirdiği ile ifadesini kullanarak aslında İncil'in bir kısmının veya İsa'nın sözlerinin sadece İncil olmadığını, tüm metnin İncil diye değerlendirildiğini ve Allah Teala'nın hükmünün de bu metnin tamamıyla ilgili bir ifade olduğunu bize gösterir. Sadece İsa'nın ağzından dökülen sözler olduğu düşünülseydi ya da bu ifade edilmek isteseydi bunun açıkça söylenmesi beklenirdi Kur'an tarafından. Fakat Kur'an bunu yapmıyor. Tam tersi Kur'an bize metnin tamamını ilahi bir vahiy olarak sunuyor. Ya da muhataplarına öyle sunuyor. Ve aynı zamanda onda indirilen ifadesi dilsel anlamda da bir bütünlük taşır. İncil'in bir kısmını değil, tamamını kapsar ifade. Ayrım yapılmadığı için tüm içerik vahyin bir parçası olarak kabul edilir. Ve Allah İncil'e sahip olanlardan onun içeriğiyle hükmetmesini ister. Bu konuda bu ayet seçici bir davranış beklemez onlardan. Yani İncil ehli oradan seçerek Allah'ın onda indirdiğiyle hükmetsinler gibi bir ifade kullanmaz. Seçici bir davranış beklemiyor İncil ehlinden. Bu da kitabın her kısmının bağlayıcı hükümler içerdiğini gösteriyor. Nihayetinde havarilerin ve katiplerin yazdığı bu metin yani İncil ilahi gözetim altında aslında kaleme dökülmüştür, vahiy alınmıştır ve yazılmıştır. Kur'an'ın yaklaşımına baktığımızda da İncil Kur'an açısından bir Bütünsellik taşır. Yani İncil bir bütündür. Kur'an aynı zamanda İncil'e bir eleştiri getirmediği gibi içeriğinde de bir ayrıma gitmez. Aksine İncil'in tamamını bir vahiy olarak tanımlar. Bu da İncil'deki tüm sözlerin yalnızca İsa'nın ağzından çıkan sözler değil, tamamının Allah'ın indirdiği bir mesaj olduğunu gösterir. Yine bu ifadeye biz baktığımızda, yani bu Kur'an ayetine baktığımızda Kur'an'ın İncil'i hem bir vahiy olarak tanımladığını hem de bir hüküm icra edici, bir bağlayıcı hüküm kaynağı olarak gördüğünü de biz görmüş oluruz. Yani bağlayıcı bir metin olarak tanımlar Kur'an. Eğer sadece İsa'nın ağzından çıkan sözler olduğu iddia edilirse İncil'in, bu Kur'an'ın İncil'e verdiği bağlayıcılığı ve otoriteyi küçültmek anlamına gelir. Niye? Çünkü Kur'an İncil'in tamamını ilahi otoriteye dayandırıyor. Onda indirilen Allah'ın hükümleri diyerek. Bir örnek vereyim. Mesela diyelim ki Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'nın fanları olmuş olsun. Ve, ve Dostoyevski desin ki Suç ve Ceza fanları benim Suç ve Ceza'da yazdıklarım ile işte davransınlar, onun gibi davransınlar ya da orada yazdıklarımla hükmetsinler, hayatlarına uygulasınlar. Bunu dediğinde Dostoyevski Suç ve Ceza'nın içindeki bir kısım sözleri ya da Raskolnikov'un sözlerini kastetmez. Kitabın tamamını kasteder. Yani Suç ve Ceza'da ne yazdıysa, ne söylediyse, ne ifade ettiyse, ne buyurduysa hepsi bunun içine girer bu kapsamın. Bu anlamda Kur'an İncil'e dair genel ve kapsayıcı bir ilahi onay sunar. Bu İncil'in yalnızca bir kısmını değil, bütününü kapsayan bir otoritedir aslında. Eğer İncil'in sadece İsa'nın sözleri olduğu kabul edilseydi, Kur'an'ın bir rehber olarak onun ehline kitabı tavsiye etmesi de anlamsız olacaktı. Oysa Kur'an İncil'i bir bütün olarak referans alır. Sonuç olarak eğer yalnızca İncil'in bir kısmı geçerli olmuş olsaydı ya da o kastedilmiş olsaydı, bu durum İncil'in kalan içeriklerinin güvenilirliğine dair büyük bir belirsizlik yaratacaktı. Öyle ya, yani neresi kastediliyor ediliyor acaba? İsa'nın sözleri mi? Acaba mektupların bir kısmı mı? Ya da şurası mı? Burası mı? Filan. Oysa Kur'an'ın kullandığı ifade çok nettir. Kapsayıcı ve bir bütün olarak kitabı metnin tamamını esas alır. Ve İncil ehline de bu tamamı kastedilerek Allah'ın onda indirdiğiyle hükmetsinler der. Zira onda indirilen ile yapılan genel gönderme İncil'in tümünü güvenilir bir rehber olarak ortaya koyar. Dolayısıyla herhangi bir kısmının dışlanmadığını ve kitabın tamamına bağlayıcı bir güvenilirlik atfedildiğini böylelikle anlamış oluruz. Yani bu ayet, Kur'an'ın bu ayeti İncil'in bir kısmı, İsa'nın sadece sözleri, işte filan yeri bilmem ne yerinin İncil olarak tanımlamasına Kur'ani bir engeldir aslında. Kur'an bu ifadeyi ya da bu çıkarımı İşte İncil'in tanımlanmasına dair böyle bir kabulü daha baştan reddeder bu ayetiyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Şimdilik selamlar.